Herkese merhabalar. Daha önce bir sürü söyleşi yaptım ama bu benim için inanılmaz heyecanlı olacak. Konumuz parlamak. Hiç bir odada ışığı açmakla gerçekten parlamak arasındaki farkı düşündünüz mü diye sorarak başlamak istiyorum konuşmama. Ben Mehtap Algül aranızda belki tanıyanlar vardır ama bu konuşmaya davet edildiğimde acaba o kadar büyüdüm mü ve o kadar hikayem birikti mi diye önce kendime sordum ve sonra hayatımı üç part olarak değerlendirdim. Birkaç hikayem var anlatmak istediğim. Hayatımın ilk partını çok hatırlamıyorum çünkü Güneydoğu'da büyüdüm. Ee, babamın görevi nedeniyle ve çok da bilirsiniz ki hatırlayamayacağım şeyler yaşandı. Daha çok ağırlıklı olarak babam eve dönecek mi ya da birine bir şey olacak mı endişesiyle yaşadığım bir on yıldı. Ve, e, annem beni hep saklayarak, yani dışarı çıktığımız zaman üzerimi örterek dışarı çıkarırdı. Saklanmam gerektiğini ilk orada öğrendim. Ee, ikinci parta geçtiğim zaman da galiba Ankara'ya taşınma olarak kodluyorum kafamda. Ankara'ya taşındığım zaman, e, abime ve bana çok yabancı bir metropoldü. Orada gördük her şeyi, yani şehirleri, A V M'leri kaykay kayan çocukları. Bir gün bir çocuk yanıma yaklaştı ve bana benimle çıkar mısın dedi ve bu benim hayatımda ilk defa duyduğum bir şeydi. Ee, koşarak abimin yanına gittim ve bana böyle bir şey söyledi dediğimde abime beni koruma görevini ben teslim etmiş oldum. Ee, dönüm noktam, e, bir gün İstanbul'a taşınmamla oldu. Çünkü, e, görünmek konusunda gördüğünüz gibi çok utangaç ve çok heyecanlıyım aslında. E, işin arka planında bir şeyler yapmayı daha çok seviyorum. E, bir gün babama bir telefon geliyor dayımdan. Bu kızı uluslararası ilişkiler okutunuz ve bu kızın iletişim becerileri çok yüksek. Onu hemen yanıma gönderin ve birazcık buralarda iletişim öğretelim dedi. Çok heyecanlanmıştım. İlk defa onların olmadığı bir yerde tek başıma yaşayacaktım. Bu benim dönüm noktam oldu. Çünkü arkada gördüğünüz gibi bir proje yazdım. Projemin temelinde jenerasyon meselesi. Yani jenerasyonların birbirini anlaması üzerine. Çünkü alttan bir kuşak geliyordu ve onları hiçbir zaman anlamayacakmış gibi davranan bir üst kuşak oluşmuştu. Bu sistemi çözmemiz için de bizim dijital dönüşüme ihtiyacımız vardı. Tabii bunu, bu fotoğrafı yakalamak için, e, birazcık fazla zamanım gitti. Kadın olmakla ilgili başka bir TEDx konuşması yaparım umarım ama, e, kurumsal hayatta dijital dönüşümü anlatmak birazcık benim için zorluydu. Çünkü yeni bir proje, yeni bir meslek, influencer mesleği henüz kabul görmemişti. Bunu anlatmak ve Kabul ettirmek birazcık zordu. Ama bir gün tıpkı sizler gibi ben de bir TEDx konuşması dinlerken bir konuşmacının bir slaytında kendini bil Temet Noske'yi gördüm. Kurumsal hayatta çalışıyordum o zaman ve yavaş yavaş takipçi sayım artmaya başlamıştı yaptığım işten dolayı. Matrix filmini izleyenler var mı aranızda bilmiyorum. Orada kahinin duvarında yazar bu yazı. Şimdi de kolumda yazıyor. Kendini bil ve konfor alanını terk et diyordu. Bu benim için birazcık zorluydu ama artık kurumsal hayatta tutunamayacak kadar takipçi sayım yükselmişti. Çok sevmeme rağmen. Ve bu slayttan sonra e, ertesi gün istifa etmiştim. Kendime yeni bir yol çizebilmek için. Sonrasında böyle bir program yapmaya başladım. İlk defa kendimi anlatabildiğim, arkadaşlarımla konuşabildiğim ve fark edildiğim bir programdı. Galiba parlamaya yeni yeni başlamıştım. Aslında kendimi sabote etmeden nasıl yapabilirim diye düşünüyordum devamını. Çok da iyi gidiyordum. Derken hepimizin bildiği üzere programımın çekimleri devam ederken altı Şubat'ta bir deprem oldu. Ee, bu konuşmayı yaparken zorlanacağımı biliyordum ama e, deprem benim için küçüklüğümde çizdiğim hayalde iyilik yapmak üzerine e, reflekslerimi çok geliştirdiğim bir e, sistemdi. E, hemen aklımıza dijital dünyayı nasıl hızlıca yardıma çevirebiliriz fikri geldi ve e, hızlı bir şekilde öğrenciler ve dijital dünya ünlüleri arkadaşlarımla bir sistem kurduk. Kurduğumuz sistemde deprem anını hala yaşayan vatandaşlarımızla anlık telefonla konuşuyorduk ve onlara elimizden geldiğince yardım göndermeye çalışıyorduk. Bu süreç benim için çok zorlu bir süreçti çünkü her telefon konuşmasında kendimi inanılmaz yetersiz hissediyordum. Ne kadar fazla bir şey yapabilirim bilmiyordum ama elimizden gelenin en fazlasını yapmaya çalışıyorduk. Sonra Hatay'a gittim. Çünkü dediğim gibi yetersiz olduğumu düşündüğüm için. Hatay'da Nazlı'yla tanıştım. Belki içinizde Nazlı'yı tanıyanlar vardır. Ee, Nazlı depremde annesini, babasını, ailesini kaybetti ve e, bir kız kardeşi bir de Nazlı kaldı. Ee, Nazlı'nın kız kardeşinin bacağı depremde kaybetmişti. Ee, bu hikayeyi ne kadar sahiplenebilirim, bu kadar iyi biri miyim bilmiyordum ama kendimi hikayenin içinde bulmuştum. Yine Dijital dünyadaki varlığımı burada bir iyiliğe nasıl dönüştürebilirim derken sosyal medya gücümle nerelere ulaşabildiğimi gösterdim kendime. E, ortadaki beyefendi sevgili Gökhan Hoca, Harvard Üniversitesi'nden. Nazlı'yla kız kardeşinin tedavisini dijital medyada ulaştığımız insanlar aracılığıyla devam ettirdik. Şimdi Nazlı çok iyi bu arada. Her şey yolunda. Kız kardeşinin e, ayağı da çok iyi durumda. Tedavisini gerçekleştirdik ama ben tükenmiştim. E, içinden hiçbir şey yapmak gelmiyordu ve ışığım tek tek sönmüştü. E, bir hayat mücadelem kalmamıştı. İki yıl kadar sürdü bu, bu arada. İki yıl kadar e, hiçbir şey yaşamak istemiyordum. Ama sonra Nazlı'yı görüyorsunuz. E, Nazlı çıktı geldi bu sefer iki yıl sonra hayatıma. Ve bana bir not bıraktı. Işılda diye. E, bugün karşınızdayım. Tekrar kendimi çok iyi hissediyorum. E, bu bir söyleşide Mardin'deki hanımefendilerin benim için özel hazırladığı bir broştu. Bunu da buraya koymak istedim. Çünkü içinden çıkan notta iyilik iyidir yazıyor. Ve bence e, iyilik iyidir ve ben hayat pusulamı tekrar bu zamanlarda buldum. Bence bir dönüşüm mümkün. İyilik mümkün ve parlamak mümkün. Sonuç olarak iyilik iyidir diyorum. Herkese teşekkür ediyorum.